Merhaba Meteciğim, ne yapıyorsun?
Baksana benim eve.
Bu da ne ya? Bunu sen mi yaptın?
Evet.
Hayır.
Ben.
Ya Mete, bunu gerçekten sen mi yaptın?
Evet.
Ya inanılmaz güzel bir şey bu. Ha, çok fütüristik bir tasarım yapmışsın.
Sen böyle ev yapar mısın?
Mete, ben yaparım belki ama bunun gibi yapamam. Mete, çok güzel tasarımı var. Bayıldım. Havuz bile düşünmüşsün.
Bak bir de e, ti, e, şey var.
Ben şimdi evini gezeyim o zamansa bir dakika.
Havuz var, merdiven var.
İçini merak ettim. Oo, tablolar asılmış. Koltuklar koyulmuş.
Ben kablolara dokunursam en hızlı ev yok oluyor.
Evet, anladım. Mete, çok güzel. Çok güzel tasarlamışsın. Seni tebrik ediyorum. İçi de çok güzel olmuş. Oo, nereden nereye geçiş yapıyorum?
Ben dur ben, ben de şunu unutmuşum dur.
Dur bakayım. Vay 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 diyorum. Başka bir şey demiyorum. Heh. Burada da bir tablo var. Buraya da bir tablo koyulmuş. Mete, çok güzel yapmışsın. Seni tebrik ediyorum. Gerçekten çok hoşuma gitti.
Baba bir daha kapıları açık unutma. Kaçı, kapılar açık olmaması lazım.
Hmm, öyle mi? Tamam.
Bir daha kapıları kapat.
Tamam oldu.
Kapatmazsan üzülürüm.
Mete ya, çok sevdim. Çok güzel olmuş. Tebrik ediyorum seni. Sen şimdi bunu yaparken neler kullandın?
Baba.
Hangi taştan yaptın bunu?
Cam, kuvars bloğu,
Kuvars bloğu mu kullandın? Mete çok güzel.
kap, siyah, kahverengi kapı, bloklar, kırmızı halı, kendi okuyan kitap, merdiven ve sallanan ışıklar.
Mete, kutu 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 yapmışsın evi. Bayıldım. Çok fütüristik bir tasarım. Çok hoş gerçekten.
Baba senin evi yapayım mı? Baba en güzeli yapacağım.
<laughs> Bu evin şimdi bir yerden girişi var değil mi? Tek bir yerden giriş var. Çok doğru bir yere vermişsin girişi de. Aferin sana.
Sakın evimi bozma.
Yok, elimde kılıç var, merak etme. Çok beğendim. Bir de havuzu deneyelim bakalım. Oh. Yüzelim şöyle. <laughs> Çok güzel. Havuzda yapman çok güzel olmuş. Peki ne kadar zamanını aldı bu evi yapma?
on dakika galiba.
<laughs> Senin için on dakika gibi gelmiş olabilir. Ama bence bir saat uğraşmışsındır sen bununla. Öyle değil mi?
Evet.
Bir saat. Çok fütüristik bir tasarım ya. Bayıldım Mete. Bunun bir fotoğrafını çekmek istiyorum.
Ben en güzel şeyim bak.
Bunun fotoğrafını çektim.
Ben videoyu durduracağım mı?
Hayır. Gelsene bir Mete. Evin benim olduğum tarafa gel. Havuzun önünde dur. Seni fotoğraf çekeyim evinle.
Dur.
Tam önüme in. Havuzun kenarına git. Heh. Orada dur. Bana doğru bak. Çekiyorum. <laughs> Çok güzel.
Hayır. Ben...
Sen ne kadar güzel duruyorsun. Saçlarını mavi yapmışsın sen.
Evet.
Sen tarzını değiştirmişsin.
Baba bak. Senin evi bu.
Ay en sevdiğim. <laughs> Mete bu ne? İçine nasıl gireceğim ben bunu ya? Hay Allah minicik.
Asker nöbetçisi bu.
Dur bakayım.
Ben
Nöbet kulübesi yapmışsın sen buraya. Nöbetçi kulübesi.
ben çünkü nöbetçi kulübesi burası, çünkü e, kötü e, kuzular gelirse onları öldüreceksin.
<laughs>
Ok var mı sende ok?
Çıksana önümden. Kapıyı açacağım.
Senin evin bu.
Ay harika. Nöbetçi kulübesi evet. Mete evin sağına soluna da böyle ışık koysaydın ya.
Tamam.
Koymayacağım mı? Neden?
Güzel oluyor böyle.
Tamam. Hayda suya düştük.
Ben sonra yüzelim mi?
Hadi yüz bakalım göreyim seni.
Dur.
Hı.
Aa, ok attı.
Ok mu şey mi?
Aa, ok. Ok savaşı yapalım mı?
Mızrak mı vardı?
Ok savaşı.
<laughs>
Ok.
Bana bir şey olmaz ki. Sen, sen çünkü yaratıcılık modundasın. Ne kadar hızlı gidiyor. Arkandan böyle toz duman kalkıyor Mete sen giderken. Koş bakayım.
<laughs> Çok komik koşuyorsun ya. Koş bakayım bir daha önümden geç. Önümden geç, önümden. Ya gelsene buraya. Heh, koşa koşa geç yanımdan. Vay Mete, arkandan gerçekten duman kalkıyor seni koşarken. Bak ben de koşayım, bak bana. Dur gitme. Bana bak şimdi, yanına geliyorum seni koşarak. Bak nasıl toz duman kalkıyor bak. Gördün mü?
Hayır, en hızlısı. Koşarak.
<laughs> Geç bakayım koşarak. Mete sen hızlı gitme iksiri falan mı aldın ya?
Hayır.
Gerçekten çok hızlı gidiyorsun sen.
Havada uçuyorum.
Aa, uçarak mı gidiyorsun sen şu an?
Evet.
Aa.
Ben kuzey kuzu vuracağız biz.
Aa evet öyleymiş. Ben de uçuyorum şimdi.
Ben kuzuları vuracağız.
Hadi bakalım.
Hadi gel, bana yardım et. Hadi. Hadi kuzu öldüreceğiz biz.
Ne kadar hızlıyım ya.
Bir de ee, satıcı öldüreceğiz ya.
Çiv çiv çiv. Ne demek satıcı öldürmek ya? <coughs> Dur bakayım şuradan.
Ben bu arada ben zenginim.
Ben mızrak alacağım. Hayda. Şuradaki domuzu atacağım. Bakayım vurabileceğim mi? Ben vurdum, ben vurdum.
Ben öldüreceğim. Hayır.
Şuradaki domuzu atacağım.
Bana her yere atmak yasak.
Ben vurdum. Ben vurdum.
Her, her yerimize ok atmak yasak.
Toplarız ya.
Baba.
Dur ya, bir vurmaya çalışıyorum onunla.
Yapma, küserim.
Vuramadım mı hiç?
Vurma. Baba.
Deneyeceğim ya, dur. Sana bir tane patlattım.
Ben bir daha öyle yapma. Her yere atmak yasak.
Tamam.
Baba. Gel şunları öldürelim. Gel. Aa, baba. Her hayvanları tutmak e, halatla.
Hadi bakayım, tut bakayım nasıl.
Evet sana.
Jingle bells yaparak gezdirsene.
Ha sana.
Yok sen yap. Sen seni görmek istiyorum. Tamam ben yapayım, dur. Bir dakika. Halat almam lazım önce.
Kemer.
Tasman diyor.
Tasma.
Ya izin de vermiyorsun. Ya bağlayamıyorum ki. Eyvah.
Ah.
Ya baba.
<laughs> Aa, koptu eşek.
Ya.
Eşek yere düştü. <laughs> İp koptu. Çok hızlı gittiğim için ip koptu Mete.
Baba burada inekler var.
Dur, evin şurasında gördüm inek. Bir dakika, onu bağlayacağım. Gel buraya inek, gitme. Ya ne yapıyorsun inek?
Tam zamanında.
Hayır hayır hayır.
Ya.
Ya. Kaçırdım ineği.
Ya baba.
Ne? Bir şey yapmadım ya.
Bırak onu.
Bir dakika. İnek benimle beraber uçuyor.
Hadi bırak. Bırak.
Dur, bırakacağım bir dakika. Heh. Ya ineği çatıya bırakmıştım, ne güzel ya. <laughs> Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve henüz Mete'nin kanalına abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Baba.
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Evet arkadaşlar. En sevdiğim video.
Hoşçakalın.
Hoy.
Hoy, hadi bakalım, bay bay. El salla göreyim.
Hoşçakalın arkadaşlar.
El salla göreyim.
Dur.
Nasıl yapıyorsun sen el sallamayı?
Geleyim. Ben bu arada ben zenginim bak.
El salla videoya.
Tamam.
Yap bakayım, yapabiliyor musun?
Geleyim o zaman.
Suya düştün.
Geleyim.
Tamam, dans mı edeceksin? <laughs>